İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Kendini feda erken dönem uyumsuzluk şemasının farkına varılması, danışanın olası sonuçlardan haberdar olması ve fedakarlık şemasının kazanç ve kayıp tekniğine göre somutlaştırılmasında e, katır metaformunu kullanırım. Bir katırın taşıyabileceği maksimum bir yük vardır. Bu yükün üzerindeki her yük onu zorlar ve tüketir. Örneğin katır yüz kilo taşıyabiliyor ama yavrusu olan katırın yirmi kilo yük taşımasını istemiyor ve yavrusu küçük olduğu için ona acıyor. O yükü de yükleniyor. Sonra ortanca yavrusunun kırk kilo yükünü de yükleniyor. Sonra baba katırın taşıması gereken seksen kilo yükü de baba yaşlı ve dayanıksız olduğu için kendi yükleniyor. Katırın yük taşıması gereken e, katırın yük taşıması gereken kapasitesi yüz kilo iken katır iki yüz kırk kilo taşımaya başlıyor. Yani taşıması gereken yükün iki katından daha fazlası. Dolayısıyla bu yükün altında eziliyor ve artık yük taşıyacak hali kalmıyor ve küçük, ortanca yavrudan ve babadan, baba katırdan ayrı düşüyor ve onları yalnız bırakıyor. Kısa süre onları rahatlatma arzusu, uzun sürede onları daha fazla üzmeye başlıyor. Halbuki sadece kendi yükünü taşısaydı ve tecrübelerini yavrularıyla paylaşsaydı, yavrularına daha fazla faydası olacaktı. Çünkü ailenin sağlam, fonksiyonel olan sağlıklı yetişkine ihtiyacı vardır. O halde fedakarlık şeması olan kişi fedakarlığına sınır koymalı ve aşırı acıma ve şefkat hissini de dengeleyerek alma ve verme terazisinin kefelerini dengelemelidir. Aksi halde sürekli veren ve verme alış, verme davranışına sınır koyamayan bireyde tükenmişlik görülebilir. Suçluluk ve öfke tahterevallisine gidip gelebilir. Bu durum bireyi hem zihinsel hem de duygusal olarak zorlayabilir. Bu nedenle de çocuk, arkadaş, eş, ebeveyn rolündeki bir birey sadece ve sadece görevini yapmalı ve fazlasından kaçınmalıdır.
Eğer birey görevinden fazlasını yaparsa ilerleyen zamanlarda daha fazlasını isteyen ve hiç vermeyen bireylere kızabilir ve kızdığı için kendisini bencil olarak etiketleyip suçluluk hissedebilir. Bireyin suçluluk hissetmemesi için görevlerine, sorumluluklarına ve neyi yapıp yapamayacağına ilişkin kendisinde bir farkındalık geliştirmeli ve görev ve sorumluluklarını yapmalı ve fazlasından kaçınmalıdır. Özellikle bireyde ebeveynleşme sendromu gelişmişse bu konuda profesyonel yardım kesinlikle almalıdır. İlaveten bireylerin fedakarlığa dur demeleri, yani hayır diyebilme becerilerini geliştirmeleri de önemlidir. Çünkü birey başkalarını üzmekten veya onlara aşırı acıma duygusundan dolayı hayır demekte zorlanmaktadır. Bu durumda bireyin hayır demesi gereken durumların ne olduğu tespit edilmelidir. Bireyde hayır diyebilme becerisini geliştirmek için ilk önce dilini hayıra alıştırıp etkili ve vurgulu bir şekilde hayır kelimesinin ağızdan dökülmesi sağlanmalıdır. Bireye ifade ettiği her hayırdan sonra açıklama yapmaması ve hayır ifadesinden dolayı özür dilememesi gerektiği konusunda da farkındalık kazandırılmalıdır. Sosyal onay ayrıcalık şem- arayıcılık şeması. Literatürde sosyal onay arayıcılık erken dönem uyumsuzluk şeması geçse de danışanların el alem ne der veya el alemcilik olarak adlandırdığı kavram, bireylerin benlik saygılarını kendi değer yargılarına göre değil, diğer kişilerin övgü, takdir ve onayına göre şekillendirmelerinden oluşmaktadır. Birey ailesinden yeteri kadar ilgi, sevgi ve onay görmediği, göremediği zaman ve bu onayı, <clears throat> ilgiyi almak için diğer kişilere yönelmekte ve onlardan ilgi görmek ve onay almak için kendisinin hoşuna gitmese, gitmese bile bir takım davranışları yapmaktadır. Bu davranışlar ile gördüğünde, bu davranışları ilgi gördüğünde e, birey tar- e, birey tarafından pekiştirilecek ve birey ilk başta istemeyerek yaptığı davranışları kanıksamaya başlayacaktır. Her bir ilgi, kabullenme ve onay davranışın yapılma sıklığını arttıracaktır. Ama yıllar geçtikçe danışan kendi psikolojik ihtiyaçlarını karşılayamadığı ve benlik saygısı, saygısını kendi değer yargılarına göre oluşturamadığı için hayal kırıklığı yaşayacaktır.
<clears throat> Diğer yandan da sürekli kendi ihtiyaçları yerine <clears throat> pardon, başkalarının övgüsünü kazanmak için yaptığı davranışlar asıl ihtiyaçlarını karşılayamayacak ve birey içsel çatışma yaşayacaktır. Bununla birlikte herkesi memnun etme anlayışından dolayı akıl almaz ve inanılmaz davranışlar sergileyecek ve tutarlılığı da yitirmeye başlayacaktır. Toplantıların ve eğlence ortamlarında, eğlence ortamlarının da aranan insanı olacak ama önemli fikirlerin danışılmadığı birisi olacaktır. Herkesin fikrini sorduğu ve önemsediği, hiç kimseyi küstürmek istemediği için kendisini zihinsel olarak yıpranmış hissedecek ve karar veremeyecektir. Çocukların oynadığı yakar top oyun gibi sürekli ortada olacaktır. Onay arayıcılık şemasında olan bireylerin bilişsel terapi kullanılarak kazanç ve kayıp tekniğine göre kulağını el aleme çevirmen kazanç ve kayıplarını bir liste halinde çıkarması istenilebilir. Onay arayıcılığının kısa sürede övgü, takdir ve saygı ihtiyacı karşılar gibi görünmesine rağmen esasında karşılamadığını, hatta bireyin benlik bütünlüğünü örselediği konusunda da bir farkındalık kazandırılabilir.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet, E. Aşırı duyarlılık ve bastırılmışlık şemaları. Birey çekirdek ve duygusal ihtiyaçlarından birisi olan <clears throat> duygu ve düşüncelerini özgürce ifade edebilme ihtiyacını öteler ve bastırır. Ayrıca eğlenme ve mutluluk ihtiyaçlarını da öteler veya bastırır. Bu nedenle gerilir ve sakinleşemez. Bu ihtiyaçların bastırılması gerektiği ebeveynleri tarafından veya sosyal öğrenme aracılığıyla öğretilmiştir. Birey felaketleştirilmeyi yani karamsarlığı öğrenmiştir. Çünkü ebeveynler hem karamsar ve felaket tellalı hem de eleştiri şampiyonlarıdır. Çocuklarının başarılı ve mükemmel olması herkes bunu bekler. Ebeveynler hedeflerini gerçekleştirmek için baskı altında olan çocuk kendini ifade edemeyebilir.
Eğer duygularını ifade ederse işlerin daha kötüye gideceğinden, duygularını ifade ederken kontrolü kaybetmekten veya duygularından dolayı ayıplanmaktan ve gülünç duruma düşmekten korktuğu için duygularını bastırabilir. Birey duygularının kontrolünü kaybetmekten aşırı korkmakta, kendini aşırı hassas hissetmekte ve duygularını bastırmaktadır. Bununla birlikte birey hata yapmamaya odaklanmakta ve eğer hata yaparsa hatasının bir telafisi olamayacağı ve mutlaka bedelini ödemesi gerektiği konusunda kendisini aşırı uyarmaktadır. Kısacası karamsarlık duyguları bastırma, yüksek standartlar ve cezalandırıcılık, erken dönem uyumsuzluk şemaları bireyi aşırı duyarlı hale getirmekte ve bu aşırı duyarlılıktan dolayı birey duygularını baskılamaktadır. Halbuki yaşadığı duyguları kabul edip deneyimlese kendisi daha sakin, daha rahat, huzurlu, eğlenceli ve mutlu hissedecek ve yaşam kalitesi yükselecektir. Evet, bu şemanın alt şeması karamsarlık şeması. Genellikle aşırı koruyucu, vesveseli ve kötümser, endişeli ebeveynlik tutumu sergileyen ailelerde yetişen çocuklarda ve bu tutumları ebeveynlik biçimleri haline getirerek içselleştiren bireylerde bu şemanın görülme olasılığı çok yüksektir. Diğer yandan kişilik özelliği olarak kötümser olan ebeveynler de ister istemez çocuklarına karamsarlığı öğretmektedirler. Hem bu bilişsel çarpıtmaları olan hem de ebeveynlik tutumları ve ebeveynlerin kişilik özelliklerini modelleyen çocuklar ilerleyen yaşlarda endişeli, gergin, vesveseli, kaygılı ve sürekli olarak diken üzerinde hissetmektedirler. Bu nedenle bireylerde görülen bilişsel çarpıtmaların yerine sağlıklı ve fonksiyonel düşüncelerin yer, yer alabilmesi için ebeveynler çocuklarına sağlıklı yetişkin modunu sergilemelidirler. Kötümser, endişeli ve aşırı koruyucu ve vesveseli ebeveynlik tutumu yerine koşulsuz sevgiyi bünyesinde barındıran ebeveynlik modelini sergilemelidirler. on altıncı şemamız duyguları bastırma şeması. Duygusal ketlenme ya da duyguları bastırma diye adlandırdığımız erken dönem uyumsuzluk şemasında bireyler duygularını kendi içlerinde hapsetmeleri gerektiğini düşünürler. Duygular mutlaka bastırılmalıdır. Duygular bastırılmazsa kontrol altına alınamaz ve her şey felaket olur ve sevdikleri kişiler dahil herkes bundan zarar görür. Eğer duygularımı kontrol altına almazsam mahvolurum, rezil kepaze olurum ve çok gülünç duruma düşerim diyen birey duygularını ifade edemez ve bastırır. Çünkü eğlence ve mutluluk, aşırı öfke durumu bireyin kendi, kendililik değerini düşürür.
ve çevresinde zayıf olarak algılanmasına yol açabilir. Bu durumda birey açısından çok kötüdür. Bu özelliği eğer diğer insanlar bilirse kendilerini terk edebilir, reddedebilir, zayıf olarak görebilir, çok kırılgan olduğunu düşünebilir veya aşırı cinsellik gibi heves ve arzularını denetleyemezse sapık olarak etiketlenebilir. Bu nedenle birey zayıf ve kırılgan olarak etiketlenmemek ve kendilik e, değerini yükseltebilmek için terazinin akıl kefesini tıka basa doldurmalıdır ve terazinin duygu kefesini de tamamen boşaltmalıdır. Tamamen bastırılan, yok hükmünde olan ve reddedilen duygular kalbin en ücra köşesine hapsedilip duygulara zincir vurulursa birey ilerleyen zamanlarda duygularını düzenleyemediği için duygusal patlamalar veya ağlama nöbetleri yaşayabilir veya tamamen hissizleşebilir. on yedi. Yüksek standartlar şemamız. Bir danışanımın babası, kızım en önde olmalı. Eğer bir yarışma olursa hep birinci olmalı. İkincilik en büyük başarısızlıktır. Bir baba olarak ben buna katlanamam. Birinci olmak için gece deme, dememeli, gündüz dememeli, hatta çalışma masasında yorgunluktan baygın düşmeli demişti. Kız ise söylediği gibi çok çalışıyordu ama kendisini mükemmelliyetçi olarak görmüyordu. Kız ağır baskı hissettiği için aşırı huzursuz ve tedirgindi. Ders çalışamadığı ve sınıfta en iyi notu alamadığı zaman öfkeleniyordu. Hatta sindirim sisteminde rahatsızlıklar hissetmeye başlamıştı ve bunun nedeninin de genetik kod, bunun nedenini de genetik kodla açıklıyorlar ve aynı rahatsızlıklarının babasında da olduğunu ve bunun normal olduğunu söylüyorlardı. Özellikle baba kızına koşullu başarı odaklı sevgi gösteriyordu. Eğer kız kazara ikinci olursa baba kızını duygusal bakımdan yoksun bırakıyordu. Hiç umursamıyor ve onu dinlemiyordu. Onun aptal olduğunu ve zekasının zirvede kalmaya yetemeyeceğini söylüyordu. Yani küçümseyip kusur buluyordu. Ayrıca babanın kalıplayıcı yargıları da vardı. Eğer bir yarışma varsa birinci olunmalı. Birinci olunmuyorsa yarışmaya tekrar girilmeliydi. Kızı eğer okul birincisi olmazsa okula gitmenin anlamı yoktu. Kız ise bu beklentilerin normal olduğunu düşünüp çalışıyor ve babanın takdirini kazanmak istiyordu. Çoğunlukla en iyi notları alıyordu ama bazen başarısızlıktan korktuğu için çalışmayı erteliyordu. Neden bu kadar fazla çalışması gerektiğini sorduğunda ise başarısız olmak istemiyorum. Başarısız olmaktan çok korkuyorum ve bazı günler on beş on altı saat kadar çalıştığım oluyor. Başarısız olduğum için herhangi bir eleştiriye maruz kalmak istemiyorum diyordu.
Mükemmelliyetçiliğin köken olarak oluşmasında ebeveynlerin standartlarını belirlemeleri ve bu standartların aşırı yüksek olması ve çocuğun da bu yüksek standartları içselleştire, içselleştiremeyip sürekli olarak kendisini baskı altında hissederek tehdit, huzursuzluk ve tedirginlik yaşamasında yaşamasının rolü olabilirdi. Sosyal izolasyon, kusurluluk, utanç, suçluluk ve duygusal yoksunluk şemalarının telafisi olarak gelişen yüksek standartlar şemasının kökeni karmaşıktır. Yüksek hedeflerini gerçekleştiremeyen bir birey, ebeveynleri tarafından sürekli olarak kusur bulunup küçümsenirse, kusurluluk, utanç ve suçluluk şeması da oluşabilir. Bununla birlikte koşullu sevgi gösteren bir ebeveyne sahip bir çocuk, her gösterdiği olağanüstü bir başarıdan sonra babanın ilgisini çekip, kucaklayıp şefkat gö- görüyorsa bu şemanın telafisi olarak yüksek standartlar şemasını geliştirebilir. Bir birey e, diğer insanları daha zengin, statü sahibi, şöhretli olarak görüyorsa, kendisinde oluşmuş olan sosyal izolasyon şemasının telafisi için yüksek standartlar şeması geliştirip en ünlü, en zengin ve en şöhretli olarak o gruba girmeye çalışabilir. Ama bu çabalar ve hedefler en zengin, en başarılı ve en şöhretli olmakla bitmez. Yani <clears throat> yeni bir en, yeni bir yarışma gibi görünür. Birey sürekli ister ve bazen de bu hedefleri ve enleri gerçekleştiremediği için öfkelenebilir. Kendisini hedeflere ulaşamadığı için acımasızca eleştirip suçlayabilir.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Unutulmamalıdır ki yüksek standartlar şemasının, yani mükemmelliyetçiliğin oluşumu, oluşum kökeninde ebeveynlerin sergili, sevgilerini koşullu olarak göstermesi Ebeveynlerin hedeflerine ilgili aşırı standartlar belirlemesi vardır. Çocukların hem ihtiyaçlarını hem de ebeveynlerin hedef belirlemedeki tutarsızlıklarını gidermek, yani telafi vermek için yüksek standartlar erken dönem uyumsuzluk şeması bireyde takıntı, zorlantı, başarı odaklılık, işkoliklik, statü arama, spor ve sanatsal alanda en iyisi olma ve beden imgesi olarak kusursuz olma gibi alanlarda ortaya çıkmaktadır. Bu alanlardaki mükemmelliyetçiliklerde danışan ya da mükemmelliyetçiliğe teslim olmakta ya ertelemek yoluyla kaçınmakta ya da yukarıda bahsettiğimiz gibi telafi yollarına giderek hedeflerine, hedeflere ulaşmak için performansını sorgulamaktadır. Ve son şemamız on sekiz cezalandırıcılık şeması. Bir danışanım kendi durumunun farkında olduğunu, değişmek istediğini ama bir türlü değişemediğini söylüyordu. Değiştirmek istediği ise insanların hata yaptıklarında mutlaka bedelini ödemeleri gerektiğiydi. Hatta, hatta bu hatanın, hastanın, e, hatanın pardon, bedeli olması gerektiği anlayışı ilk önce kendini alt üst ediyor. Kendim bilerek bir hata yaptığımda, örneğin birisine söylememem gereken bir söz söylediğimde kendime o gün televizyon izlememek, dışarıya çıkmamak veya çay içmemek gibi cezalar veriyorum. Bu e, kendim için. Diğerlerini cezalandırma konusunda daha acımasızım. Onları affetmem gerektiğini biliyorum ama bir türlü affedemiyorum. Hatalara tahammülüm yok. Aşırı sabırsızım. Hemen hatanın düzeltilmesini istiyorum. Bir defa uyarıyorum sözlü olarak. Anlamayınca argo konuşuyorum veya küfrediyorum. O da olmadı, o zaman dövüyorum. Benim oğlum hatasız. Ben benim oğlum rahatsız, ben de rahatsızım. Babamdan böyle gördüm. Hatanın bedeline zaman zaman öyle cezalar uyguluyorum ki ben bile şaşıyorum. Sonra pişmanlık duyuyorum. Böyle davrandığım için kendimi suçluyorum. Ama bir türlü hatalara karşı duyarsız kalamıyorum. Hemen sabrım taşıyor ve agresif oluyorum. Sanki küçükken ben bu hataları hiç yapmamışım gibi. Sanki babamın davranışlarından hiç rahatsız olmamışım gibi ve onun iyi bir şey yaptığına inanmışım gibi. Ama bütün bunları bildiğim halde yine de hatalara karşın sabırsız ve tahammülsüzüm. Her geçen gün cezanın şiddetini arttıran birisiyim. Kendime inanamıyorum.
Görüldüğü gibi birey cezalandırıcı ebeveynlik tutumuna maruz kalmış ve bu tutumun içselleştir bu tutumu da içselleştirmiştir. Bireyde cezalandırıcılık erken dönem uyumsuzluk şeması oluşmuş ve beklentilerini karşılamayıp hata yapanlar affedilmeyip cezalandırılmıştır. İnsanların kusurları ve eksikleri hoş görülmeyip eleştirilmiş ve her bir hata karşılığında karşılığını bulmuştur. Cezalandırıcılık erken dönem uyumsuzluk şemasının aktif olmuş biçimde, yani cezalandırıcılık modunda birey kendisini değersizleştirir. Yaptığı her bir hatanın sonucunda fiziksel ve duygusal ağır cezalara, ihmalkarlığa ve mobbinge maruz kalarak yaptığı hatanın bedelini ödemiştir. Bu bedelleri ödeyen ve kurban olan birey sonrasında kendisi de zorba olarak yapılan her bir hatanın bedelini ödetmeye kalkışabilir.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.